Akan Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün size bir server tanıtım videosuyla beraberim arkadaşlar. Ee, daha fazla hani bu serverda video çekmemi istiyorsanız e, like atmanız yeterli olacak. Like'larınıza göre ve yorumlarınıza göre çekmeye çalışacağım. Tanıtacağım ilk olarak. Ondan sonra başlarız e, çekmeye. Şimdi spawn böyle bir yer, bayağı hoş. E, güzel bir yer. Yani spawn çok tanıtmayacağım ama bayağı güzel yapmışlar. Çok hoş gözüküyor. Benim e, render distance'ım düşük, neyse o yüzden pek belli olmaz. Neyse. Şimdi e, warp yazarak bir sürü warp var. O, İftar sahur warp'ı bile var. <laughs> Onun neden olduğunu bilmiyorum, bakmadım ama. Warp Ahmet'te zaten oyuna başladıysanız direkt kendinizi e, nerede bulacağınız, Warp Ahmet'te bulacağınız. Ben de yeniyim bu arada ama zaten belli oluyor. Sadece on altı tane demir almıştım. Neyse. Ee, geldiğiniz zaman böyle bayağı güzel bir yer. Ben şunu birazcık açacağım. Bu çok ortalara alayım çünkü hiçbir şey gözükmüyor gerçekten. Ee, bakalım ileride neler var. Çok ileride ben de gitmedim. Yani ben de yeniyim dediğim gibi ama çok sevdiğim için çekim dedim. Neyi açayım, neyi kapayım? Aç kapa. What? Yine mi tıklayacağım? Kıracağım mı illa? Ee, zaten onun da değil o kadar ne şeyden. Ee, gördüğünüz gibi ya şunu aa, hangi tamam buldum. Ee, taş var, odun var, kum, toprak, lapis ve gene mi taş? Gene taş var. Bir çok taş var, bir sürü taş var. E bunlar kendi otomatik yeniliyor. Bu yüzden hani çok sıkıntı olmaz arkadaşlar. Buraya gelip e, lapis kazabilirsiniz. Tabii ki ilk başta e, aletlerinizi warp, dur yanlış yazdık. Warp aletçi denen e, arkadaşlar bu arada tıkırtı sesi geliyorsa kusura bakmayın ve şu olayı kısacağım, tıklama seslerini, tamam. Warp aletçiye geldiğinizde burada e, bedava olarak taş eşyalar, taş altınlar, e, bin, iki bin civarı, aynen iki bin, iki bin beş yüze demir eşyalar ve beş bin beş yüze de elmas eşyalar, altınlar da üç bin. Altınlar zaten hemen kırılır, onlara gerek yok. E, bu şekilde alabiliyorsunuz ve hemen şu e, levelinizin üzerinizde para çevrim içi K D var. K D ne, öldürme mi ne işte, onun gibi bir şeydir. E, elimizdeki eşyayı da I D komutu e, de kodu kaçsa onu gösteriyor. Baya güzel. E, tabi ben buradan eşya almak yerine var kuyumcu Kuy, kuy, kuyumcu yazıp buradan on altı tane almayı yeğlerim. Mesela bir demir kazma iki bin beş yüzlü, burada on altı tane demir iki bin beş yüz. Ben de tabii ki buradan aldım. Hatta on tane de demirim kaldı. Elmas almayı planlıyorum şimdi. Hani bayağı güzel oluyor. Ee, bayağı iyi bir yer. Şuralar boş. Neden bilmiyorum. Ee, bakalım böyle gayet güzel. Hani isterseniz çekebilirim bunu da. Video. Warp görünmez parkur. Warp iftar sonra gitmek istiyorum. İftar sahur. <laughs> Aşırı gerçekçi bir şey. <laughs> Ne gereği vardı bunu bilmiyorum ama hoş olmuş. Dine verilen önemini göstermek için de bu, hani bir amacı yoktur bunun. Ee, güzel. Değişik bir yer yani, bayağı değişik bir yer. Ee, bunlar zaten alınmıyor. Öyle bir şey olmaz da. Ee, güzel. Spawn'da daha net gözüküyor. Bayağı hoş bir yer. Sonra var görünmez parkur. Siz de gelebilirsiniz. I P adresini açıklamada bulmayı bulursunuz. Şimdi burada görünmez parkur var. Shift'e basarak gideceğiz ama şunlar bize önümüzü gösteriyor. Biliyorum. Hmm, ilk, ilk olarak atlayacağım. Evet. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Bakalım yapabilecek miyim? Ee, bu arada yeniyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İşte dediğim gibi like atarsanız çekeceğim. Şöyle dur. Şimdi şu şekilde atlayıp hemen shift'e basarak gitmeniz tabii ki daha iyi ve daha kolay. Dur. Bayağı gittim. Benim hiç öyle bir şeyler yapacağımdan haberim yok. Evet, düştük ve bu sayede e, geri dönebiliyoruz. Bu, bu ne işe yarıyor? G P ne? Ha, bu da değişik bir şeyler yazıyor. Ee, neyse. Böyle tekrar var görünmez parkur yazarak yukarı çıkabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Son birkaç tane daha var. Bakalım ya, ya da yoksa bitiririz böyle çok e, işe yarayan yerler. Ya, balon var, tren balon, maden event. Ee, var. Şöyle sadece ve yasak da oluyor. Maden event. Bakalım nasıl bir yer. Burası event olacağı zaman, ha burası orası. Maden olacağı e, şey burada elmas falan oluyordur. Tamam, güzel var. Rain event. Şöyle event yerlerine bakalım. Bu ne zaman oldukları hakkında bir fikrim yok. Çünkü ben de yeni yeniyim bildiğiniz gibi.
Burada işte bir şey, bir sürü eşyalar var. Bayağı güzel yer. Çok hoş. Build'leri çok hoş gerçekten. Ee, güzel yerler yani. Var bir yazalım tekrar. Başka oyuncu market gözüme çarptı da onu merak ettim. Oyuncu market. Ha, tamam, doğru yazmışım. Bakalım nasıl bir yer. Ee, diyor ki M C P Market'e hoş geldin. Bu arada M C P Market zaten. YouTube'u oyun zevkiymiş. Ee, abone olmayı unutmayın. Yeni, ben de yeni görüyorum buraları. Portal satılıyor. Portal <laughs> çok acayip. Ee, bizim işimize yarayacak olan ne var? Hiç kitaplı değişik olmuş. Elmas iki tanesi üç yüz yirmi. Hatta şöyle alalım elmas. Bakalım, alamıyorum. Niye? Stoklar tükenmiş. Ha, tabii tükenmiş olur. İşte beş tanesi bu markette daha aslında mantıklı değil mi? Değil. Mesela bunun da stoğu tükenmişti muhtemelen. Evet. Çünkü bayağı güzel şeyler bunlar. Neler var? Golden Apple var. Çöp. Şu çöp mü oluyor? Evet, öyle oluyormuş. Şu an içeride kaldık ama. Yo, ne oldu? Spawn'a ışınlıyor büyük ihtimal. Şu an ne olduğu hakkında benim de fikrim yok. Böyle bekleyecek miyim? Neyse, zaten bu bölümü bitiririm. Ee, arkadaşlar e, işte dediğim gibi like atarsanız seri çekerim ve uğraşımın karşılığında vermiş olursunuz bildiğiniz gibi. Ee, yeni size abone olmayı unutmayın. Kanalın I P'sini açıklamada bulabilirsiniz. Ee, tıklama sesleri gelirse özür dilerim. Clash of Clash seslerine bakmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.